Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bizim bugün Barbie'lerimiz motorla geziyorlar.
Hı hı.
Öyle mi Mira?
Evet.
Nereye gidiyoruz motorla? Aa, Dino Park'a mı gidiyoruz?
Biz Dino, Dino Park'a.
Hadi bakalım Dino Park'a. Dino Park'ta eğlence var değil mi?
Tabii ki
Oo.
Dino, Dino, Pa, Dino Park da şu tarafta.
eğlence var.
Hadi bakalım Dino Park'a gidiyoruz. Dino Park'ta dinozorlarla oynayacağız. Biz Dino Park'ı çok seviyoruz değil mi Mira?
Hı hı.
Hadi bakalım motorları gezdirelim. Hı?
Ama bu hep böyle hareket ediyor.
Evet. Geldik.
Biraz elinle tutman gerekiyor anneciğim. Evet, Merih park etmiş bile. Merih'ciğim daha gelmedik. Yolumuz uzun, hadi devam et. Merih, gelmedik anneciğim daha.
Otopark burası.
O Dino Park burası mı?
Evet.
Ha peki geldik o zaman. Mira sen de park et o zaman.
Ay.
Ha, park ettin mi? Hı, tamam.
Gitgide zorlanıyor.
Ah, Dino Park'ta kaydırak parkuru mu var?
Evet.
Kaydırakları çıkınca mı Dino Park'a geliyoruz?
Koy.
Tabii ki bu.
Dino Park öncesi kaydırak kaymak istedi bebekler. Hadi bakalım kayın. Hoppa, çok güzel.
Bugün, bugün dinozorları kaldırmışlar. O yüzden de böyle bir şey, şey koymuşlar.
O, o, o saat neredeyse yirmi. Saat yirmi. Saat
Evet,
Kay.
yirmi.
kaydırakta kayıyorlar. Hoppa, çok güzel, çok eğlenceli. Evet, eğlendiler. Şimdi evlerine mi dönüyorlar? Motorlarına bindiler. Evet, şimdi motorlarına biniyorlar. Evet, bindiler.
Şurada artık.
Geri geri gidiyor. Mira, beklemeyecek misin arkadaşını?
Hayır.
Beraber gidin.
Hayır canım, motor bu motor.
Motor beklemez mi?
Hayır canım, gider.
Evet, şimdi eve gidiyorlar.
Evler, evler ne tarafta? Evler karışıyor.
Düz ileride. Bak şurada şato var ya, şato orası evleri. Hı.
Şurası demek ki. Ama orası diyor bak.
Dino Park değil anneciğim, evi baksana. Park mı orası, şato?
Ama buraya e, e, prensesler gelmez mi? Biz buraya gidiyoruz.
Önüne bir engel mi çıktı Meri? Tamam, çek onları. Evet, devam. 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 Devam, evet, geldi o da evine. Onun evi de orası mı?
Hı hı.
Tamam. Peki, çok eğlenceli bir gündü değil mi?
Hı hı.
Eğlendiler, motora bindiler. Hoşçakalın diyelim mi şimdi?
Hayır.
Şimdi ne yapıyorlar?
Şimdi Fark ediyorlar.
Park mı ediyorlar? Tamam, hadi bakalım. Neyse. Görünmüyor. Çok gizli.